Tamam. Merhabalar Sinem Çeyizlik'in güzel ve değerli takipçileri. Yine Sena Giyim'in ikinci katından bu defada gelin kızlarımıza abiye göstereceğiz. Arkadaşlar nişan kıyafeti, bakın abiyeler çok güzel. Ürünler gelmiş. Yeni sezon zaten pandemide her yer açıldı. Gençlerimiz teker teker nişanlanmaya başladı arkadaşlar. Çok güzel abiyeler. Abiye sektörü benim işim zaten arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Taşlı, güzel pileli, boncuklu, güzel gelin kızlarımıza. Pudra zaten her yıl moda olan bir renk arkadaşlar. Tercih ederseniz pudralar çok güzel. Bakın yine şöyle gümüş grisi. <clears throat> Fiyatları ne kadar acaba arkadaşlar? <coughs> Pardon. <coughs> Bunun markasına bir bakayım. Özlem Hanım siz. Arkadaşlar Lacrima. Zaten bunun da internette yine bakabilirsiniz modellerine. Şöyle detayları. Ben bunu göstermek istiyorum Özlem Hanım ya. Çok güzelmiş bu. Lacrima'nın ürünü. 1050 TL arkadaşlar. Bakın şu detaylarına. Payetli. Şöyle arkada prenses gibi böyle kuyruk detayı. Yine üst payetli ve arka detayı. Bakın arkadaşlar. Çok şık. Tesettürlü kızlarımız veya hani tesettürlü değil de daha mutasip giyen hanımlar. Bakın böyle bir güzel Lacrima'nın abiyesini kullanabilirsiniz. 1319 TL'den 1050 TL'ye düşmüş arkadaşlar. Bakın şöyle güzel bir abiyem var. Poşetlerden görünüyor mu bu gamboşlardan?
Yani al dersen.
Şöyle. Çok abiye var zaten. Bunları daha da hızlı hızlı geçebilirim. Ya bu da güzelmiş. Ne kadar hoş. Bir ara bunu sattığımız değişik farklı bir modeli vardı. Bu da arkadaşlar Lacrima'nın ürünü. Bu da 1050 TL yine. Böyle pudra gibi içinde minik desenleri var. Şöyle içinden birkaç tane güzel seçsem mi? Hani hepsi güzel ama şöyle, ay ne kadar hoşmuş bunlar. Prenses gibi. Arkadaşlar bu yeni bir abiye modelimiz. Hemen markasına bakıyorum. Yere sürüyorum da. Lacrima marka yine. Çok güzel bir marka arkadaşlar. 1500 TL ama fabrika satış fiyatı tabii ki burada yine indirimler yapılacak. Muhtemelen yine bu da 1050 liraya değil mi? 1100 liraya falan denk gelir. Kol detayı çok güzel. Şöyle.
Prenses gibi olur kızlarımız. Harika arkadaşlar. Bedenleri var. Yine internet satışı var bu mağazamızın. Bazılarına geçiyorum arkadaşlar. Ya.
Kızlarımız her şeyin en iyisine layık.
Evet. Bakın bu ne kadar hoş. Ya nasıl güzel, nasıl ağır bir abiye.
Çok güzel.
Yine hem tesettürlü bayanlar kullanabilir hem de böyle kayınvalideler de giyebilir bunları. Değil mi Özlem Hanım? Ne kadar hoş.
Evet. Bel detayına bayıldım.
Çok güzelmiş. Bedava. Bedava. Şey yok üzerinde. Etiketi yok.
Allah'ım.
<laughs> Bedava.
Ya Sinem çok tatlısın.
Ay sen de öylesin. Ama merak ettim fiyatını. Bakayım diğer. Heh, buldum. Bu 1850 TL arkadaşlar.
Yani baktığın ürünlerin hepsi yeni. Evet.
Şu 1850 TL çok da güzel bir marka yine. Ya bu gri de çok güzel. Bir tane de gri var böyle. Ama gelmiyor. Ne güzel bir tüyler. Arkadaşlar bakın şeyin, kumaşın kendisi desenli. Şöyle minik minik güzel ince detayları var. Şöyle milenyum renginde.
Şimdi diyecekler belki çok pahalı falan ama bence el emeği olan ürünler birazcık daha farklı oluyor değil mi Sinem Hanım?
Yok. Tabii ki. Bakın arkadaşlar altındaki mesela şu grenler bile ne bir sürü para. Şu detaylar. Yani şu tüyler, taşlar. Zaten taşlar hep gramla satılır bunlar. Kesinlikle pahalı değil. Bakalım. 2199.
Evet.
2199 TL arkadaşlar bu güzel abiyemiz. Ama tabii ki hani sadece abiye değil ki bunlar. Ömür boyu sizlerde kalacak. Fotoğraf çekimlerinizde kızlar, gelin hanımlar güzel görünecek. Çok güzel abiyeler bunlar. Tabii ki daha uygun fiyatları da var arkadaşlar. Her bütçeye göre var. Bakın bu da güzelmiş. Ah çok güzelmiş bu da.
Oo. Ama abla bak kaldırırken bile yani biraz zorlanıyorsun.
Evet.
Yani demek ki iyi iyi yani kalite.
Demek ki yaşlanmışsın Sinem.
Yok <laughs> öyle demek istemedim.
<laughs> Şimdi eskiden şeyler çok hafifti. Gelinlikler, abiyeler hafifti. Biz de gençtik. Şimdi biraz daha yaşlandık.
Ama şeyi anlatmaya yani kalite yani.
Abiyeler kesinlikle, kesinlikle ağır yani.
Kumaşı evet.
Kumaş ağır. Bir de üzerinde yani bu kadar işleme var. İnci detayı, güpür detayı. Tabii ki ağır oldu artık. Tabii ki biz de bu işi artık gençlere bıraktık. Ben de abiye işini bıraktım artık. Böyle size çekim yapacağım. Siz de oradan beğeneceksiniz. 2199 TL arkadaşlar bu abiyemizin fiyatı. Yine bundan gri olan da var.
Renk seçeneklerimiz var.
Bence bu işler yaşla değil, tecrübeyle alakalı bir şey.
Değil mi? Teşekkür ederim.
Canım benim.
Teşekkür ederim. Fırsat verdik diyelim gençlere. Değil mi?
Olur, evet. Aynen.
Gençlere fırsat verdik. Ya bu da çok güzel. Bu ne kadar güzel bir şeymiş böyle.
Sade ve şık.
Şifon böyle dış çekimlerde falan, değil mi?
Evet.
Dış çekimlerde çok güzel olur. Şöyle yaka kol detayları. Tuan abiye. 750 TL. Arkadaşlar çok şıkmış. Yine 38, 42, 40 bedenleri var. 44 var. Aa, bu da arkada gizlenmiş. Bunu kesin biri almak için sakladı, satılmasın diye.
<laughs> Sen onu nereden çıkarttın şimdi?
<laughs> Öyle yapıyoruz ya, para olmadığında götürüp en arkalara sokuyoruz.
<laughs> Evet, bizim kızlardan birinin o.
<laughs> Çok güzel ama.
Çok tatlı.
Değil mi? Günlük kullanım için.
Tabii tabii.
Tabii günlük kıyafetler de var.
Eğer çekeceksin aşağıda tabii ki daha çok şeyler var.
Aşağıda. Evet, ona başka bir gün inşallah ayırırız. <laughs> Ama güzelmiş. Çok güzel bir model ayırmış.
Ya Sinem, her birini tek tek göstermeye çalışsan zaten günler.
Evet, bir tane siyah gösterelim. Siyah isteyen hanımlar için.
Evet.
Şöyle kollarına bakın.
Bu uçuş uçuş.
Evet, bu da yine böyle sahilde, kır düğününde güzel yapabilirler. Böyle giyebilir. Yine bunun mavisi var arkadaşlar. Ben seçeyim birkaç tane göstereyim. Aslında çok var. Birkaç tane. Bir tane böyle şey vardı. Uçuş uçuş bir model vardı. Ha, ay bu ne güzelmiş. Bu çok da hafif. Çok güzel.
Yani bunu kaldırabildin.
Bunu kaldırabildim, evet. <laughs> Gencim. <laughs> Sevda abla bunu sana göndereyim. Düğünde. Çocukların düğününde. Ya, bunu ben giyemez miyim oğlumun düğününde?
Ya niye giyemezsin canım benim?
<laughs> Genç işi biraz aslında.
Olsun, hayır.
Ay, çok güzelmiş arkadaşlar. Bu da ne kadarmış? Bu hesaplıymış 640 TL. Bunun beyazı da var. Bunu nikahta kullanabilirler. Çok güzel bir model. Nikah kıyafeti olarak.
Ya şey kuru yemiş malzemeleri çok fazla değil. Bizden çıkıyor ya.
Bakın prenses yaka. Arkadaşlar kollar yine prenses. Çok güzel şöyle detaylar. Bakalım.
Tamam, söyleyeyim.
Lakrima marka yine. Çok güzel bir marka. 900 TL canlarım. Renk olarak da çok güzelmiş. Burada moru da var.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş geldiniz. Küllü mor. Müşterilerimiz de geldi. Küllü mor arkadaşlar, çok güzel bir şey. Yine internet satışı var arkadaşlar Sena Giyim'in. İnternetten istediğiniz şeyleri, bedenleri alabilirsiniz.
Kullanacak ki anı şey yapamadım. Bir ilgilenirim falan.
Şöyle düzelteyim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yukarıya erkek reyonu mu çıktı?
Tamam yok, ararım ben şimdi.
Tamamen doğaçlama.
Tabii ki. Bizde her şey doğal.
Mehmet Bey mağazamızın diğer sahibi.
Evet.
Şöyle arkadaşlar bakın yine güzel bir abiye.
Şapçı arıyor. Saçma sapan sorular soruyor.
Çok şıkmış bu da, çok ağır böyle.
İyi bir şey yokmuş ya.
Güzelmiş bu. İpek. Çok güzel. 700 küsur. Şöyle bir soğan kabuğu gibi bir rengimiz var.
Tamam hadi görüşürüz.
Şu anda en revaçta olan Sinem. En, evet, aynen.
Renk mi? Çok güzelmiş. Bu da 770 TL.
Kızlarımız çok beğeniyor. Özellikle taşlı.
Ecrin abiye. Şeylerde yine bedenlerde her bedene uyar arkadaşlar. Yani öyle bol kesim, dar kesim değil. Normal standart kesim. İnternet satışı var. Ya bu çok güzelmiş. Bunu hemen göstermem gerek size. Bu da yine küllü mor gibi. Üstü dantel. Danteli daha çok şeyler. Hani 40 yaş üstü mü diyeyim? <laughs>
Aşk olsun. Ben de dantel çok seviyorum ama.
40 yaş üstü değilsin. Böyle 40 yaş üstü olan hanımlar çok kullanıyor. Ya şu şeyi, şifonu çok güzelmiş. Bak ne kadar kaliteli bir şifon arkadaşlar.
Kuru yemiş malzemeleri çıkacakmış şimdi.
Çok güzel bu da.
İrsaliye taşınması gerekiyormuş.
Evet. Müşteriler kendi kendine bakıyor. Sonra biz ilgileniriz onlarla. Bu çok güzelmiş. Çok da rahat arkadaşlar. Dış çekimlerde falan ne güzel kullanabilirsiniz. Şöyle uçuş uçuş kafanıza böyle güzel papatyalar, kır şeyleri, çiçekleri. Çok hoş. Çekimlerinizi yapabilirsiniz ama ben size fiyat detayı söylemedim bunda. Fiyat detayı verelim. Yine böyle bir abiyemiz var.
Bak bunun önü çok güzelmiş.
Güzelmiş, evet. Hemen bunu da çıkarayım böyle göstereyim. Ya bunun yakası Allah'ım. Şu tüylere bakın, çok güzel. Buradan başarı. Şöyle koyuyorum. Arkadaşlar şu detayları görebilir misiniz? Bakın. Harika işlemeler, el işçiliği. Elegans. Elegans marka. Evet, Elegans marka çok güzel. Dediğim gibi yine internet satışlarımız var arkadaşlar. Yine şöyle gri sade giymek isteyen hanımlar. Bakın sade, sadelikten
Bunları indireyim mi aşağı?
yana olan gelin kızlarımız için çok güzel bir abiye modeli hanımlar. Ve çok güzel giyebilirsiniz.
Sinem benim kız küçük, senin kız büyük ama. Ona göre göster bak söylüyorum.
Değil mi? Ona göre göstereyim. O da gri çok sever.
Ya.
Gri çok sever. Bak bu da güzel. Şöyle mankene giydirmişler. Kızlarımız çok güzel. Şöyle uçuş uçuş. Detay olarak çok güzel. Abiye zaten 790 TL bu da. Ya bir abiyemiz vardı. Şöyle şeyleri vardı buralarında. Ne denir böyle? Güzel güzel saçakları vardı. Evet arkadaşlar. Çok güzel bakın. Bunlar çok eski yıllarda yine modaydı bu modeller.
Evet.
Annelerimizin giydiği modeller bunlar. Bakayım hemen 790 TL marka olarak Büşra marka yazıyor üzerinde. Bunlarda renk seçeneği de var. Hem vişne hem de soğan kabuğu var. Şöyle şu renk var yine arkadaşlar. Çok hoşmuş bunlar. Bunları gençler de giyebilir, orta yaşlılar da giyebilir. Evet, bu
Ben de mavi çok severim.
mavi benim en sevdiğim renktir mavi. Bunlar da yine açık olan kızlarımıza güzel abiyeler 600 TL. Bakın canlarım, şöyle gösteriyorum. Hiç modası geçmeyen abiyelerden biri bu da. Yine üstü dantelli. Ya şu da çok güzel. Mesela bunun da içine kapatabilirler. Kapalı hanımlar. Yine şöyle bir abiyemiz var. Kuyruklu. Şöyle daha mutasip, yarım kollu giyen hanımlar. Kısa abiyelerimiz var. Hanımlar. Bakın.
Sinem Hanım çok açık olmamak şartıyla zaten biz şey yapıyoruz, terzilik yapıyoruz.
Terzilik yapıyor.
Hafif böyle kapatabiliyoruz, kol yaptırabiliyoruz. Çok açık olmadıktan sonra.
Evet, zaten çok fazla abiyeyi kapattığın zaman tamamen modeli de bozuluyor. Hiçbir şeye yaramıyor abiye. Çok da fazla oynamamak lazım. Bu da bu tasarım bir üründü. Şöyle. Şu arka tarafta var. Arka taraftaki abiyelere baksak mı?
Evet, Sinem Çeyizlik'in güzel takipçileri. Bakın yine size güzel prenses bir modelle. Çok güzelmiş. 900 TL. Hanımlar bu güzel abiye 900 TL. Kol dantelleri, dantel detayları, şöyle yarı dantel. Yakasındaki güzel detaylar. Çok harikaymış bu. Fiyatı da uygun bence. Bu işçiliğe, bu dantele 900 TL. Çok güzel bir fiyat. Yine burada küllü morumuz var. Küllü mor tercih etmek isteyen güzel gelin kızlarımız bu rengi de tercih edebilir. Şöyle bir güzel kendinden payetli güzel bir abiyemiz var. Bakayım. Bunun kolları çok güzel. Bu kol bu sene hem gelinlikte moda hem de abiyelerde çok moda. Fiyat olarak Lakrima'nın 1100 TL arkadaşlar. Şöyle bir abiyemiz var. Bakın 3 boyutlu, 3 boyutlu çiçekleri, üzerinde tüyleri. 1850 TL. Burada da annelerimize göre var. Annelerimiz böyle düğünde kapalı. Şöyle hani kilolarını falan göstermeyecek. Üstünde tül detayları var arkadaşlar. Yine böyle
56 bedene kadar var Sinem Hanım bunlarda.
56 bedene kadar arkadaşlar.
Hı hı. Aynen.
Çok güzel siyah tercih etmek isteyenler bakın. Kahve tercih etmek isteyenler. Şu detaylar arkadaşlar hani göbek, basen, kalça böyle üzerlerini kapatıyor. Hiçbir detayı görünmüyor tesettür olarak. Yine dediğim gibi şöyle renkler var. Yine bu da anneler için çok güzel. Vazgeçilmez abiyeler. Ya bu da çok güzelmiş. Bu da çok farklı. Ceket gibi ama değil, elbise arkadaşlar. Fiyatına bakayım. Mesela annemize 360 TL. Ama arkadaşlar bu fiyatlarla kalmıyor mağaza. Bunlarla kalmıyor. Tabii ki indirimler yapılıyor. Burada da takımlar var, anne takımları. Bakın ne kadar hoş. Anne takımları. Alt etek. Bunlar hepsi etek. 869 TL ama fabrika satış fiyatı. Bunların tabii ki indirimler yine dediğim gibi hiç söylememe gerek yok zaten, indirimler yapılıyor. Bu da lacivert olan. Alt yine lacivert etek. Canlarım ya şu renk çok güzelmiş. Özlem Hanım. Bu çok güzelmiş. Anneler böyle güzel düğünlerde hani düğün sahibi çok güzel giyinir.
Bak bu da güzel. Arkadaşlar yine güzel annelerimize. Bedenler 38'den başlıyor arkadaşlar. Yani daha da yukarıya doğru çıkıyor. Bu çok şıkmış ya. Kendime taktım. Ha, ben giyer miyim? Giymem.
Yok, daha senlik değil onlar.
Ben anne değilim diyormuşum.
Ya annesin, o kadar anne değilsin.
<laughs> Çok fazla anne değilim. Az anneyim ben. Az küçük bir anneyim. Ben giyeyim.
<laughs> Bu arada doğum günün kutlu olsun.
Ay, çok teşekkür ederim.
Canımın içi.
Çok teşekkür ederim. İnşallah birlikte nice yıllarımız olsun benim canım, ahiretliyim benim arkadaşım.
İnşallah. Canım kankam.
Şöyle bir model var annelere yine. Yelekli de bir model var. Yelekli tercih etmek isteyen annelerde bakın arkadaşlar. Böyle çok güzel modeller var. Şurada da bir modelim var. Ondan sonra kapatayım artık. Şöyle arkadaşlar.
Ay Sinem çok bayılıyorum ya.
Çok güzel. Mesela düğüne davetlisiniz.
Çok güzel.
Değil mi?
Harika.
Davetlisiniz. Ne giyeceksiniz? Şöyle hem şık olsun hem de çok ağır olmasın, abartılı olmasın derseniz şöyle pantolonlu kenar yırtmaçları var. Şöyle. Bunu ben de beğendim.
Bayıldım. Bak öndeki bordoyu da göster.
Çok güzel.
Harika.
300 TL arkadaşlar bu da. Pantolonlu bir takım. Şu mu? Bundan mı?
Ha, en öndeki bordo. Bu kırmızı ya.
Ha, en öndeki. Bunu da göstereyim.
Ya güzel. Güzel.
Ben zaten bordoyla kırmızıyı karıştırıyorum. Ya evet, bu da çok şık. Bu da şık. Bu da güzel. Bu da yine pantolonlu bir takım arkadaşlar. Hani böyle bir arkadaş davetinde çok uzak olmayan mesela şey. Yani çok yakın olmayan, pardon. Yakın olmayan.
Yani Duygu'nun düğününe giyebilir miyim?
Sen mi?
Hı.
Tabii ki. Sen abiye giyeceksin çünkü teyzesisin.
He, tamam.
Sen teyzesin.
O zaman beraber seçeriz.
<laughs> Ben Bekir'in düğünde bunu giymem.
Tamam.
Ben abiye alırım kendim.
Tamam canım.
<laughs> Bu çok güzelmiş. 415 TL.
Tamam.
Arkadaşlar, Sinem Çeyizlik'i eğer buraya kadar izlediyseniz mutlaka beğeni butonuna basmayı unutmayınız. Lütfen bildirim butonuna basıp bildirimleri de alınız. Hoşça kalınız, sağlıklı günlerde kalınız.